Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve arkadaşlar arkadaşımla beraber bir P U B G Mobile çekiyoruz arkadaşlar. Hem de ee, durun arkadaşlar. Bekleyelim arkadaşlar, hemen arkadaşımı bekleyelim. Hazır olduğunu söyleyelim. Hazır ol. Haberde de mikrofon kapalı arkadaşlar. Hemen bekleyelim arkadaşlar. Dur bekleyin arkadaşlar. Kusura bakmayın bu arada, özür dilerim. Oh, hazır olmadı. Onu, onu tamam arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, o zaman videoma geçiyorum arkadaşlar. Sizlerle beraber bir video çekelim dedim. Ve arkadaşlar geçelim. Uy, arkadaşlar. Bak resme bak, çok güzel. Demin ki girdiğimiz yer. Değil mi arkadaşlar? Hadi hızlı olun. Hadi kardeşim, YouTube kanalı çekiyorum ya. Video çekiyorum arkadaşlar. Açılamadı. Bir de arkadaşlar benim telefonda bir de kasma var. Arkadaşlar o yüzden arkadaşlar ben şey yapıyorum. O yüzden arkadaşlar işte. Arkadaşlar. Onda kasma olunca ben de özür dilerim bu arada arkadaşlar. Her şeye özür dilerim diyorum. Oyun şeyi arkadaşlar bir de çok atıyor. Bir de arkadaşlar güncelleme var, ne var anlamadım da arkadaşlar, onu da o da bende var arkadaşlar. Bunu söylüyorum. Arkadaşlar siz bana abone olun, like atın, bildirimleri açın ve arkadaşlar beni seviyorsanız arkadaşlar, seviyorsanız derken siz bana bak, bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim, bana görüntüleme yaparsanız ve arkadaşlar kanalıma abone olursanız, bir de arkadaşlar bildirimleri açarsanız, bir de arkadaşlar onların bir tane şeyi vardı. Heh, beğenme butonuna basın. Bir de arkadaşlar şöyle bir ses var. Yapıyorsun, bir de tiki çıkartıyorsun şöyle. Onu şöyle yapıyorsun. Ay parmaklarım acıdı. Yapınca da. Hadi. İşte arkadaşlar siz görüntüleme yaparsanız bizi de bizim beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Siz ben görüntüleme yapar mısınız? Lütfen görüntüleme yapın. Bir de arkadaşlar beğenin. Lütfen beğenin. Siz de yapın. İki sekiz. İki sekiz yapın.
İşte arkadaşlar şimdi buradayız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar gösteriyorum sizlere. İşte böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. P U B G Mobil Mobile yazıyor arkadaşlar. P U B G Mobile yazıyor işte arkadaşlar. P U B G Mobile oynayacağız sizlerle. Ama arkadaşlar ben bu böyle işte sevmiyorum ya. Ben böyle o olayı hiç sevmiyorum. Böyle olursa ben çıldırıyorum. Ah, dişlerimi sıkıyorum. Tekrar mücadeleye git tabii ki de. Niye gitmeyeceksin? Of arkadaşlar sizi de gözlerinizi yorduğum için çok özür diliyorum sizlere. Çünkü çok baktınız. Ama izleyin ha arkadaşlar, kaçırmayın bu, bu videomu. Sizlere göndereceğim ha. Bakın arkadaşlar bir sürü sezon atacağım. Ama P U B G Mobile'den değil arkadaşlar. Şu benim hani konuşturmalar var ya, oyuncaklarımı konuşturuyorum. İşte onlardan devam edeceğim. Bakın kaçırmıyorsunuz değil mi videolarımı? İzleyin, muhakkak izleyin. Ve arkadaşlar kanalıma abone olun ve like atın ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Diliyorum. Sizlere de altına da ee, şey olarak yorum olarak arkadaşlar yorum yaparım sizlere. Ee, siz yeter ki yazın, ben yorum yaparım. Yorumlarım kapalıysa eğer arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Görüntüleme yapmayı unutmayın. Çünkü ben görüntülemeleri çok severim. Sevmekle de unutmayın. Çünkü arkadaşlar telefonda iyice kafayı yedi arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı sizlere çok özür diliyorum. Gözlerinizi yorumu yorduğum için arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Muhakkak beni izleyin. Arkadaşlar devam edeceğim öbür videolarıma göstereceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Selamlarım olsun sizlere. Görüşürüz arkadaşlar. Özür diliyorum.